Efendim, para ekrana devam ediyoruz. Sertaç Ekeke bizlerle birlikte. Sertaç, yatay pozitif bir açılış söz konusu. Yani acaba yeni gün için nasıl bir sinyal taşıyor? Gerçi enflasyon raporu sunumu öncesinde seninle Borsa İstanbul'un açılışında konuşacağız.
Evet. <clears throat>
Fakat belirleyici olan biraz daha mesajlar olacak herhalde, değil mi?
Kesinlikle bugün zaten hani kılavuzumuz olacak. Hani bugün belki bundan sonraki günlerde ne olabileceğini, çünkü sıkılaşmanın ne kadar sürebileceği, Merkez Bankası'nın enflasyona bakış açısı. Şimdi şu çok güzel, 2 haftadır çok yoğun bir şekilde biz Sayın Şimşek'in açıklamalarını gördük. Hani bir bakış açıları var, daha hızlanabilecek. Evet, dezenflasyon sürecinin içerisindeyiz. Ama hani o suyun altına geldikçe basıncın artması gibi artık yapışkanlığın had safhada hissedildiği yerler. O yüzden buralarda bize kılavuzluk etmeleri, bir şey anlatmaları bence çok değerli. Fakat artık belli yerlerde de işte Fed'in bile sıkılaşmanın sonuna geldiği noktada biz nerede burayı durduracağız? Hani 2026'nın birinci çeyreği gibi daha önce bankalar tarafından böyle bir tahmin vardı büyük bir bankanın genel müdüründen. Acaba orası mı daha erken alınabilir mi? Enflasyonda düşüş sürecek mi? Bugün gelecek mesaj çok önemli olacak ama piyasa farkındaysan hep yukarı bir isteği var. Yani kendini yukarıya atmaya çalışıyor. Fakat haber akışı o kadar kötü geldi ki bu sene. Her seferinde aşağı bir bastılar. Bugün eğer biraz böyle sıkılaşmanın sonu gelirse bence ekstra bir hareketlenme görebiliriz.
Peki konuşacağız Sertaç. Birazdan yine görüşlerini alacağız ama Üzeyir Doğan da bizi bekliyor. Finans merkezine döneceğiz. Değerli izleyenler, detayları şimdi finans merkezinden dinleyeceğiz. Merkez Bankası enflasyon raporunu yaklaşık bir saat sonra açıklayacak. Finans merkezinde de o noktada bizi A1 Capital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan bekliyor. Üzeyir merhaba, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi rapor öncesinde ön beklentilerini dinleyelim ve piyasa tarafında gerçekten bu beklentilerde fiyatlamalar içerisinde yer aldı mı? Senin de görüşlerini merak ediyorum. Az önce Sertaç'la da masaya yatırdık beklentileri. Tabii şimdi sen oradasın, başlamaya da bir saat var. Biraz daha bilmiyorum rahat mısın? Biraz daha stressiz bir ortam var şu anda. Lütfen hem oradaki ortamı bize anlat hem de beklentilerini dinlemek isteriz Üzeyir. Sözü sana bırakıyorum.
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Merkez Bankası'nın son dönemdeki iletişimi oldukça kuvvetli ve bu toplantılarda da bunu ortaya koyuyor. Hem yapılan sunumlarla hem de soru cevap bölümü özellikle piyasanın birçok merakını da giderme konusunda önemli etkiler oluşturuyor. Özellikle dediğim gibi soru cevap kısmında doyurucu bilgileri daha net bir şekilde alabiliyoruz sunum haricinde. Sunumda odaklandığımız kesim ağırlıklı olarak tahminlerde, ara hedeflerde bir değişiklik olacak mı olmayacak mı? Ama benim şahsi kanaatim en son toplantıda verilen mesajları dikkate aldığımızda ve 2025 ara hedefinde bile revizyon yapmayan bir Merkez Bankası'nı dikkate aldığımızda ben ara hedeflerde bir revizyon yapılacağı kanaatinde değilim.
Ama şu da bir gerçeklik ki özellikle enflasyonla mücadelede yük biraz Merkez Bankası'nın omuzlarına binmişti ve bugüne kadar da hep bunu eleştirdik. Enflasyonla mücadele 3 sac ayağı üzerine kurulu bir yapıdır. Bir tarafta para politikası, bir tarafta maliye politikası, bir tarafta da yapısal reformlar ayağı vardır diye. Biz maliye tarafı ve yapısal reformlar tarafının biraz daha aksak kaldığı yönünde piyasa tarafında hep eleştiriler bu noktadaydı. Ama son aylarda özellikle bu iki tarafında devreye girdiğini gördük. İki tane önemli açıklama yapıldı bu tarafta. Bir tanesi Sayın Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı 2026 için yeniden değerleme oranının beklenen enflasyona göre belirleneceği. Yani hem yeniden değerleme tarafı hem kamu tarafından yönetilen, yönlendirilen fiyatlardaki artışlarda beklenen enflasyonun referans alınabileceği haberi. Bu geleceğe yönelik enflasyon beklentilerinde bir miktar aşağı yönlü revizyon yapacaktır. Bu birinci taraf. İkinci tarafsa konut tarafı, enflasyon tarafındaki en yüksek kalemlerden bir tanesiydi. Burada özellikle kiralar, konut fiyatlarının artışı da önemli kalemlerden birini oluşturuyordu. Bu noktada da geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı 500 bin konut projesi. Bunu da bir yapısal reform olarak değerlendirmek lazım. O tarafa da bir neşter atılmaya başlandığını görüyoruz. Bunu ilerleyen dönemde inşallah sağlık ve gıda tarafında da çeşitli yapısal reform hazırlıklarıyla belki bu tarafın desteklendiğini görebiliriz. Örneğin bir hal yasası, yıllardır konuşulan konu gıda tarafında. İstanbul'a yeni hallerin kazandırılma süreçleri ki ben hatırladığım 2013 yılında Tuzla Aydınlı'da bir hal inşası süreci başlamıştı. Geldiğimiz nokta 2025 ama bu halin hala bitirilemediğini ve faaliyete geçemediğini biliyoruz. Buranın belki hızlandırılması, İstanbul'a yeni hallerin kazandırılması, denetimin sıklaştırılması bu tarafta. Gıda tarafında da belki yapısal reform olarak adlandırabileceğimiz bazı süreçleri beraberinde getiriyor olacak. Bu açıdan 2026 benim gördüğüm en azından bu geçiş süreci son bir aylık dönem şunu net bir şekilde gösteriyor. Enflasyonla mücadelede Merkez Bankası'nın, yani para politikasının desteğinin yanına, etkilerinin yanına maliye politikası ve yapısal reformların da ekleneceği yönünde. İnşallah bu çerçeveyi de dikkate alınacağını düşünerek ben dediğim gibi gerçekleşmesi çok zor olsa da 2026 için belirlenen 16 ara hedefinde çok fazla revizyona uğrayacağı kanaatinde değilim. Belki tahminler bunun biraz üzerinde olabilir ama ara hedefin bu toplantıda da korunacağını, çok büyük bir orada değişim olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Yani Üzeyir, ara hedefte bir revizyon beklemiyorsun ki Merkez Bankası da yani orada herhangi değil mi bir ciddi bir durum olmadığı sürece dokunmayacağını zaten ifade etmişti bir önceki enflasyon raporunda. Ama bant aralıklarıyla oynar mı? Yani mesela bugünkü toplantıda 2025 sonu bant aralığını yukarı çeker mi? Zaten burada geldiğimizde ortalama 28 değil mi? %28 10 aylık enflasyon, Ekim enflasyonda baz aldığımızda yani zaten üst bant kısmındayız, yaklaştık. Orada biraz oynama yapar mı ya da yaparsa piyasa açısından, işte sizler açısından, ekonomistler açısından bir yani ciddi bir önemi var mı? Fiyatlamayı çok etkiler mi oradaki revizyon?
Yani o ara hedeflerde bant aralıklarında da çok büyük bir değişim beklemiyorum ama malum yeni bir terminolojimiz var burada ara hedeflerle beraber tahminler. Yıl sonu tahmini tarafından muhtemelen bir revizyon gelecektir. Yani halihazırda şu anki gidişatı dikkate aldığımızda yani 31'in altı çok olası gözükmüyor. Yıl sonu enflasyon rakamı, hatta 32'ye yakın bir rakam burada gerçekleşiyor olacak gibi bir beklentimiz var. Tahmin belki bu tarafa doğru revize edilebilir ama genel projeksiyonda bu 3 yıl vadeli belirlenen ara hedeflerde ve bunun bant aralıklarında ben önemli bir değişim beklemiyorum. Bant aralığının değişmesinin şöyle bir sıkıntısı da var. Belirsizlik aralarının açılması da piyasa tarafında ağırlıklı olarak üst bandın referans alınması yönünde bir algı oluşturuyor. Siz orta hedefi değiştirmeseniz bile bant aralığını genişlettiğinizde piyasa üst bandı referans alarak ve hatta belki onun biraz daha üzerini baz alarak bir enflasyon tahmini şekillendirmesine giriyor. Beklentiler bu yönde yönetiliyor. Ben beklentileri yönetme adına ve kararlı duruşu vurgulama adına dediğim gibi 2026 ve sonrası hedeflerde bir ara hedeflerde bir değişim beklemiyorum. Bant aralığında açılmasını çok olası görmüyorum açıkçası.
Sertaç, sen ne diyorsun? Ekleme yapmak ister misin?
İlk 2026'yı ben de bu toplantı beklemiyorum. Geçen sene olduğu gibi Ocak ayında çekeriz yukarı onu. Büyük ihtimal çünkü yenemediğimiz yer yapısal. Yapısal tarafında karşılığının gelmesi orta uzun vade, o yüzden 2026'da yapışkanlığı ziyadesiyle hissederiz.
Peki Üzeyir, soru soracak mısın? Var mı yanıt almak istediğin sorular?
Yani gidişata göre elbette olabilir ama özellikle yapısal reformlar tarafında bu gıda enflasyonu, çünkü son aylarda enflasyon beklentisini yukarı çeken unsur da burasıydı. Merkez Bankası'nın da daha önce çeşitli komiteler kurulmuştu. Mesela Gıda Komitesi bunlardan bir tanesiydi. Gıda enflasyonundaki dalgalanmayı ve belirsizliği azaltma yönünde. Burayla ilgili bir çalışma var mı? Belki bunlar sorulabilir. İşte hal yasası konusunda Merkez Bankası'nın dahili olmasa da bu tarafta maliye tarafında bir çalışma olup olmadı. İşte biraz önce bahsettiğim gibi örneğin İstanbul gibi 20 milyonu günlük belki daha fazlasını beslemek zorunda olan bir şehirde iki tane halin buraya yeterli olup olmadığı, Tuzla Aydınlı'da yapılan o halin 2013'ten bugüne akıbetinin ne olduğu, bunlarla ilgili bir çalışma planlanıp planlanmadığı, yani gıda arz güvenliği tarafında ne gibi bir çalışma yapıldığı, bununla ilgili Merkez Bankası'ndan görüş alınıp alınmadığı aslında benim şu aşamada en çok merak ettiğim konulardan biri olur. Eğer fırsat olursa belki bu konuda bir soru sormayı da deniyor olurum.
Peki son olarak şunu da sormak isterim Üzeyir sana. Şimdi bir önceki enflasyon raporunda, yani yılın 3. enflasyon raporunda işte ara hedef gelmişti. Ara hedefle tanıştık. Bir yenilik geldi aslında. Acaba son toplantıda da Merkez Bankası piyasayı farklı bir, bilmiyorum, modelle tanıştırabilir mi? Bir sürpriz beklentisi var mı?
Yani sürekli her toplantıda yeni bir model, yeni bir sürpriz. Bu Merkez Bankası'nın hani öngörülebilirliğini de azaltacak bir unsur olur. Ben o nedenle çok hani radikal sürprizlerle karşılaşacağımız kanaatinde değilim. Ara hedef konusu da aslında biz yıllardır tartışıyorduk. Merkez Bankası'nın malum bir tane enflasyon hedefi vardı. O da %5 altında fiyat istikrarının sağlanması. Ama bu %5 hedefi kimse tarafından gerçekçi bulunmuyordu. Ben açıkçası halen 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra bile belki bizim yapısal sorunlarımız, bizim hafızalarımız temizlenmeden, vatandaş olarak bizlerin hafızası temizlenmeden ki son yıllarda yaşadığımız enflasyonist süreçler bizden sonraki kuşağa da bu yönden bir hafıza yüklemesi yaptı. Kolay kolay o %5'lerin tutturulabileceği kanaatinde değilim. Ama bu hedefin de değiştirileceğini de düşünmüyorum. O nedenle Merkez Bankası en azından 3 yıllık vadede kendine bir ara hedef koyarak bunun hedefleneceğini vurguladı. Uzun vadede %5 inşallah bir gün bize görmek nasip olur mu bilmiyorum ama bu bir kenarda duruyor. Onun dışında çok büyük sürprizler, her toplantıda şapkadan yeni bir tavşan çıkarılması, bunlar çok sevdiğimiz konular değil. Biz bunu aslında bir önceki yönetimler döneminde gördük. Özellikle pandemi sonrası o dönemdeki süreçte her gün şapkadan yeni bir tavşan çıkarılan ve bunu da makro ihtiyati tedbir olarak adlandırdığımız onlarca belki yüzlerce tedbir görmüştük. Gerek Merkez Bankası gerek Maliye Bakanlığı tarafında gerekse diğer otoriteler tarafında. Bu piyasaların çok arzu ettiği bir uygulama yöntem değil. Önemli olan burada öngörülebilirlik ve elbette bunun yanında şeffaflık. Bu ikisini sağlayabilmek merkez bankaların en önemli unsuru. Her toplantıda şapkadan yeni bir tavşan piyasada biraz olumsuz algı oluşturabilir. O açıdan ben yani en azından şu ana kadarki Merkez Bankası Başkanı ve ekibinin duruşunu da göz önünde bulundurduğumuzda her gün yeni bir sürpriz, her gün şapkadan yeni bir tavşan çıkartma, bu yaklaşımda oldukları kanaatinde de değilim. Geçen toplantı bu açıdan belki bu yönetimin en önemli bu sürprizlerinden biriydi bu ara hedefler. Bu toplantıda da böyle yeni bir sürpriz çıkacağı kanaatinde değilim açıkçası.
Peki toplantı sayısında bir değişiklik bekler misin? Yani bu yılki 8 toplantı yeterli miydi?
<clears throat> Aslında baktığımızda yeterli gibi gözüküyor. Aslında her ay olmasının da belki bir zarar olmayabilir. Yani orada Merkez Bankası'nın elbette tercihi ama biraz da uluslararası özellikle büyük merkez bankalarının da bu taraftaki uygulamalarında dikkate alındığını görüyoruz. Yani hem Avrupa Merkez Bankası hem Fed tarafı biraz daha onlarla koordineli bir şekilde bu toplantı sayısı ayarlanıyor gibi gözüküyor. Ben orada da bir revizyon beklemiyorum açıkçası. Her ay toplantı, her ay yeni stres, bunun da çok fazla fayda sağladığı kanaatinde değilim. Bu sene çok net gördük. Merkez Bankası'nın özellikle bu 19 Mart sonrasındaki süreçte Olağanüstü bir durum gerçekleştiğinde her iki yönde de aksiyon alabilecek kabiliyeti, yetkinliği olduğunu gösterdi Merkez Bankası. O açıdan ben toplantı sayısında yeterli buluyorum açıkçası. Belki biraz iletişim tarafı, işte enflasyon raporları işte biraz ön planda. Bunun dışında yeni iletişim kanallarının geliştirilmesi belki değerlendirilebilir ama onun haricinde toplantı sayısıyla da çok oynanacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Üzeyir, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Sana şimdiden kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sertaç, sen ne diyorsun? Yani 8 toplantı yeterli miydi? Burada toplantı sayısı artırılır mı ya da iletişim kanalı olarak farklı bir yöntem, metot denenebilir mi?
Bence iletişim kanallarını çok iyi kullanıyorlar. Yani biz özellikle Hafize Hanım'dan sonraki kısımda çok aktif bir Merkez Bankası Başkanı toplantıları. Dönem dönem hatırlarsın özellikle gene enflasyonun bozulma ve beklentiler değiştiği zaman hani IMF toplantılarındaki metinlerin bile tane tane bizimle ulaştırılması. Biz çünkü çok uzun bir zaman Merkez Bankası metinlerine bile anlamakta zorlandığımız böyle şeyler alıyorduk. Yani çok kargaşık cümleler içerisinde biraz laf kalabalığı alıyorduk. Fakat biz yeni yönetimle birlikte çok net şunu gördük. Adım adım ne yapmak istediğini, disiplinini sağlayan ki hedeflerin bence de agresif olması, hani Merkez Bankası'nın böyle bir agresiflikle gitmesi gerekiyor. Mesela ben Powell'ı ne kadar evcil buluyorsam bizim Merkez Bankası'nda bir o kadar gerekli agresiflikte olduğunu düşünüyorum. Hani şu kompozisyonun içerisinde Merkez Bankası zaten mümkün dünyaların en iyisini yarattı elindeki doneye göre. Bundan sonraki süreçte de hani biraz önce konuştuğumuz gibi bizim orta vadeli programın içerisindeki tespitlerin hepsi doğru. Konut tarafında arzın artması lazım, tarım tarafı önemli. Sayın Şimşek'in söylediği gibi de 33 milyon iş gücü atıl bizde. Çok büyük bir rakam. Yani dünyanın geldiği şu noktada bir de üstüne belli bir oranda işsizlik var. Şimdi Türkiye'nin yaptığı şey ne? Bütçe iyi gidiyor. İşsizlik hani atıl iş gücü hariç tutarsan belli dengede gidiyor. Büyüme ve konjonktür olarak da iyi noktadayız. Burada bir tek enflasyonla mücadelede sanayinin daralmadan devam etmesi lazım. Sanayi biraz, benim oradaki en büyük korkum şu, para kanalları dolarize oldu. Yani döviz yönlü kredilerde bir miktar yükselme var. Bir de biz hani hep para piyasası fonlarına atıfta bulunuyoruz ama özellikle özel sektör bonosunun da had safhada piyasaya salındığını görüyoruz. Yani oraya doğru kırılan bir modelleme var. O yüzden kurda bir şok yaşamadıktan sonra Merkez Bankası 2026'da toplantı sayısında hedeflemeleri de bence ilk adımda değiştirmeyecek. Ancak yapışkanlık arttıktan sonra oralarda bence bir ince ayar yapılması gerekecektir. Aynı geçen senede hatırlarsan hemen başında 24'lere doğru çekilen bir hedefleme vardı. Bence bir miktar onun tekrar 19'lara doğru revize edilmesi lazım. 19 tutturulabilir mi? Şüpheliyim ama akil bir hedefleme olur.
Peki. Şimdi dönelim bir kez daha finans merkezine. Doçent Doktor Caner Özdurak bizleri bekliyor. Marbaş Menkul Değerler Baş Ekonomisti. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Şafak Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi tabii görüşünüzü merak ediyoruz. İlk etapta siz bugün ne bekliyorsunuz? 2025 yıl sonu enflasyon öngörüsünde tahminlerinde bir değişiklik olur mu? Ya da 2026'ya ilişkin tahminlerde bir revizyona gidilir mi? Ne dersiniz?
Tahminlerde revizyona gidilmesi lazım ama olacağını zannetmiyorum. Yani stratejik anlamda olacağını zannetmiyorum. Şundan ötürü tam bu asgari ücret tartışmalarının olduğu, yeniden değerleme rakamlarının belli olduğu, senenin sonuna geldiğimiz bu dönemde Merkez Bankası muhtemelen burada bir revizyon yapıp bu tartışmalarda üst hattı yukarı çekmek istemeyecektir. Hani burada bu koordinasyonu tutmaya çalışacaktır. Ama bu revizyonları yapmazken neden yapmadığını çok iyi anlatması lazım. Çünkü eğer burada bu revizyonlar yapılmadığı noktada biz açıklamaların arka tarafında işte kuraklık oldu beklemiyorduk, savaş oldu beklemiyorduk, diğer tarafta işte küresel problemler oldu, jeopolitik sorunlar oldu, biz bunları beklemiyorduk gibi açıklamalarla geçiştirilmeye çalışılırsa bu beklentileri ciddi anlamda bozacaktır. Zaten bozulmuş olan beklentileri. Dolayısıyla burada revizyon yapmamak bir seçenek olabilir ve hani stratejik anlamda, kamusal anlamda, kamu aklında da bunu hani bir noktada anlayışla karşılayabiliriz ama bu açıklamaların altının iyi doldurulması lazım. Benim beklentim zaten biliyorsunuz sene başından beri hani 30'un üzerinde bir enflasyon ki en son orta noktası 30,5 olan bir değerlendirme sizinle yapmıştık programda. Büyümeyi bir parça büyük bekliyordum. 3,5 civarı OVP'den ayrışan şekilde. Dolayısıyla bizim hani 2025'i zaten 30'un altında kapatma olasılığımız çok zor görünüyor. Ama 2026'da bir revize gelmezse, yani 20 seviyelerini arttırılmazsa 16 beklentisi, bunun neden arttırılmadığının çok iyi açıklanması lazım. Çünkü normal şartlar altında mevcut enflasyon trendine baktığımızda bizim 2026'da 16'yı tutturmak için kimseyi çok mutlu etmeyecek bir trend görmemiz lazım. Yani burada piyasayı, reel sektörü yıka yıka, büyümeyi küçülte küçülte ve çok da fazla hiçbir paydaşın mutlu olmayacağı bir dezenflasyonu süreç, sert bir dezenflasyonu süreç görmemiz lazım ki 16'lar seviyesine bu kadar yapışkan, bu kadar böyle yavaş kademeli kademeli düşen bir enflasyon içerisinde ulaşabilelim.
Peki şimdi hocam buraya dikkat çekmemiz gereken bir nokta tabii revizyon olabileceği ya da olmayacağı yönünde de aslında piyasada da işte ekonomistler arasında da farklı görüşler söz konusu. Hem 2025 hem 2026'ya baktığımızda farklı tahminler var. Yani medyanda da böyle çok da buluşamıyoruz anladığım kadarıyla. Tıpkı bir önceki faiz kararında olduğu gibi.
Şuna benzemiş, sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Aslında herkes seneye yapışkanlığın ne şiddetli olacağını biliyor.
Aslında evet şu olmalı ama olur mu kısmında takılıyoruz.
Bugün o en basit örneğiyle devam edeyim. Madem Tüketim harcamaları tamamen hani şu an illüzyon. O zaman faiz indirelim. Madem hani bastırıp soğutamadık. Yani bu bir kere istediğimiz kadar soğumuş bir ekonomi yok. Tüketim tarafı. Yani hala aynı denklemler içerisinde devam ediyoruz. O yüzden buraların Caner'in söylediği gibi şeffaf geçilmesi lazım. Yani evet 3'te 1 oranında burada bir sıkılaşma. Ben onu da katıyorum. %30 oranında doğru. Yani işte 200 liralık banknot kullanarak sen kredi kartı tüketimini arttırdın ve kayıt içine giren bir ekonomi yarattın. Onun haricinde özellikle sanal tarafta çok ciddi bir ticaret var. Hepsi kayıta indi. Şimdi bunlar işin içerisine yansıdı ama bunun oranı ne kadar? Yani bu %100 oradaki sapmayı getirecek bir konu değil. İki, gıdada özellikle işlenmiş tarafta hamle devam edecek. Konut arzı sen istesen de bu kadar arttıramayacaksın. Ha şuna katılıyorum. Yine Sayın Şimşek'in söylediği şey doğru. O %25 işte doğasıyla oynadığımız bir %25 tavan fiyatı inanılmaz bir asimetri yarattı. Aynı apartmanın içerisinde işte biri X birim öderken biri 3X birim şu an kira ödüyor. Bunlar normalleşecektir, yakınsayacaktır. Ama o oranların hepsi 25 civarlarında bir yapışkanlık yaratacak. Yani biz 30'un altında daha da şiddetli bir yapışkanlık hissetmeye başlayacağız. O yüzden hani buraları ben de bu toplantı herkes aslında şunu bekliyor. Merkez burada değiştirirse buraları biz başka bir yere kırılıyoruz. O yüzden burada dik durup biraz önce söylediğim gibi senenin ilk başındaki enflasyon raporunda bunları güncellemesi bence daha akil olur. En azından vermek istediği mesajı net verir. Çünkü bu hafta iki haftadır açıklanan her şey biraz önce yine Caner'in söylediği gibi hep fakatları, hani oldu ama neden kısımları. Biz şimdi bundan sonra olacak ve beklentileri iyice ve şeffaf şekilde dinlemek istiyoruz.
Peki çok önemli bir toplantı. Saat 10.30'da başlayacak.
Çok.
Doçent Doktor Caner Özdurak da Finans Merkezi'nden bize eşlik ediyor. Hocam peki sizin not defterinize böyle şunlara net yanıt almalıyım dediğiniz sorular var mı? Soru soracak mısınız?
Muhtemelen cevabını alabileceğim bir soru soramayacağım. O yüzden soru sorma kısmını pas geçeceğim ama burada şurası önemli. Ben bağlanmadan önce Sertaç dile getirdi zaten bu özellikle reel sektörün aşırı dolarize olması durumu. Şimdi böyle bir açmaz olduğu bir piyasada bizim de büyük ölçüde her şeyi faiz patikası ve faiz indirim politikası üzerine kurduğumuz bir denklemde. Yani eşgüdüm falan tekrar konuşulur mu bugün zannetmiyorum. Son PPK kararında çünkü OVP'yi bile çıkarmışlardı PPK metninden. Ama yine burada bir eşgüdüm hikayesi anlatılacaksa hani bunun da gerçekleşmediğini gördüğümüz bir noktada faiz indirim süreci çok önemli bir noktaya geliyor. Yani burada 100 baz puan indirimi düşük gibi görünse de biz 2-3 ay önce 300-250'ler konuşuluyordu piyasada. Dolayısıyla burada faiz indirim patikasını zedeleyecek bir revizyon geldiği noktada da şöyle bir açmaz oluyor. Yani ne piyasalar tarafında ne reel sektör tarafında ne de diğer paydaşlar tarafında bir ilerleme kaydedilemiyor. Bu da zaten ekonomik, yani makroekonomik stratejinin yanlış kurgulanmış olmasından kaynaklanıyor. Yani hep konuştuğumuz konu büyümenin %20'si reel sektörden geliyor deyip kalan %80'e yaslanıp buradaki hizmet ekonomisini ve Küçük bir en azından kendi periferi şirketleriyle beraber olsa bile ülke satında yayılması zaman alan bir savunma sanayi üzerinden bir strateji kurduğunuz zaman burada hani top hep faiz indirimi ve bu faiz indirim patikasının önünde kalıyor. Dolayısıyla buna zarar verecek bir revizyon yapmak kendi stratejileri, kendi anlattıkları hikaye içerisinde çok olası görülmüyor. Zaten sıkışmışlık buradan geliyor. Bu nedenle hani burada yapısal reformlar, işte bu makroekonomik strateji, yani burada aslında Merkez Bankası'nın çok cevap verebileceği bir soru yok. Yani şu sorular belki sorulması gerekebilir. Savunma sanayi bu kadar hani ekonominin driver ise o zaman buradaki asetler belki finansal piyasalara getirilip, halka arz edilip, buradaki fayda belki aşağıya doğru getirilip hani burada harcama kabiliyeti olan kesimin en azından mevcut varlıklar üzerinden değil de bizim makro stratejimizin kurulu olduğu varlıklar üzerinden bir şekilde piyasalara park edilebilir. Hani burada tüketim kabiliyetini bir noktaya kadar indirilebilir. Çünkü yine burada asgari ücretin bu kadar tartışılmasının nedeni enflasyonla mücadelede asgari ücretin hala da bir etken olarak görülmesi. Burada belki ben sormam ama yine sorulabilir Merkez Bankası'na asgari ücret seviyesiyle ilgili bir beklenti var mı gibi. Bu da şeye dayanıyor. Yani bundan önceki raporlardan bir tanesinde bir ekonometrik model kurmuştu Merkez Bankası ve tüketim asgari ücretin etkisiyle ilgili bir ufak bir OLS modeli kullanmıştı. Bu Merkez Bankası'nın üzerine yapıştı. Yani sürekli bunun üzerinden Merkez Bankası'na sorular geldi. Bu kamu kesiminde de kullanıldı. Asgari ücretle ilgili bir karar verilirken. Ama yine burada enflasyonla mücadelenin asgari ücret tarafından değil, yüksek gelir seviyesine sahip kesimin harcama kabiliyetinin kırılması. Yani buradan kendilerini de isteyerek vazgeçmeleri ve bu parayı bir yere, geliri yüksek, getirisi yüksek bir yere park etmeleri. Şimdi faiz seviyeleri bu kadar hala daha yüksek olurken, yani çok basit bir hesaplamayla 3-5 milyon TL mevduatı olan bir kişi şu an neredeyse hiçbir şey yapmadan İstanbul'un bile belli bölgelerinde yaşayabilir.
Evet.
Dolayısıyla kendi içinde açmazı çok olan bir, kendi kuyruğunu kovalayan bir sistem içerisindeyiz. Açıkçası bununla ilgili, bu sıkışmışlıkla ilgili nasıl bir açılım getirecek Merkez Bankası ben de merak ediyorum.
Takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, şimdi Borsa İstanbul'un açılışına döneceğiz. Yeni güne, özellikle enflasyon raporu öncesinde yeni güne Borsa İstanbul 100 endeksi nasıl bir başlangıç yapıyor? Hep birlikte bakalım, ekrana geliyor açılış.
Haftanın son işlem gününe Borsa İstanbul 100 Endeksi Merkez Bankası'nın enflasyon raporu öncesinde yatay pozitif başladı. 11.082 seviyesinden açılış yaptı. Yatay pozitif görünümü takip ediyoruz. 11.000 seviyesinin üzerinde. Dün de 11.000 seviyesinin üzerinde tutunma çabası içerisindeydi. Bir miktar aşağıda 10.900 seviyelerle 11.000 seviyesi arasında fiyatlamayı takip ettik. Yeni günde yükselenlerin ilk sırasında Migros Ticareti takip ediyoruz. %6'nın üzerindeki yükseliş ekrana yansıyor. Işıklar Enerji ve Yapı ikinci sırada %2'nin üzerindeki yükselişle. Anadolu Grubu üçüncü sırada yer alıyor. Aksa Akrilik ve CV Enerji'de yükselenlerin dördüncü ve beşinci sırasında yer alıyor. Düşenlerin ilk sırasında Eczacıbaşı İlacı takip ediyoruz. %6'nın üzerindeki geri çekilmeyle. Kardemir'de ikinci sırada %3'ün üzerindeki değer kaybıyla ikinci sırada yer alıyor. Turkcell, Koç Holding ve Grain Türk Holding'de düşenlerin ilk beşinde yer alan hisseler. Açılış itibariyle Sertaç herhalde burada daha çok bilanço fiyatlaması görüyoruz değil mi?
Evet, özellikle Migros tarafında, CV Enerji tarafında. CV Enerji bence çok enteresan iyi bir bilanço açıkladı. Migros zaten hani beklentiler doğrultusundaydı. Enerjide çünkü iyi bilanço açıklayabilmek özellikle yapılan işlerde bir hayli zorlaşmış bir durumda. Burada yalnız tehlike şu, 11.000'in altındaki bir kapanış bizi bütün o zirveyi gene aşağı çeker. Yani biz tepeleri aşağıda yapmaya başladık teknik tabirle. Bir türlü yeni tepe hareketi gelmiyor. Bu bir kere teknik olarak bir sıkışma anlatıyor. Yukarıya iştah sınırlı. 11.400 üzerinde geçinceye kadar testere piyasasına devam. Onun üzerindeki hareket önemli. O yüzden merkezin hani hepimiz aynı noktaları aslında konuşuyoruz. Yani burada işte tüketim durmuyor, asimetrik gelir dağılımı var. Bunu çözmek merkezin görevi değil. Ama merkezin vereceği mesajlar çok önemli. Buradaki esas motivasyon bence şuradaki kritik nokta. Sen tüketimi iki şekilde durdurabilirsin. Ya gerçekten böyle bir shutdown edersin ekonomiyi ve buna göre bir vergi dilimi yaparsın. İşte hani hatırlarsan Fransa bir ara Gerard Depardieu bile Rus vatandaşı olmuştu. Hani servet vergisi bir şey. Bu imkansız. Ya da diğer tarafta yatırıma özendirirsin. Yatırıma özendirebilmen için borsayı koruman lazım. O yüzden faizin aşağı gelmesi gerekiyor.
Peki Sertaç, bir de sektör endekslerindeki görünüme bakalım. Değerli izleyenler, açılış itibariyle sektör endekslerine de dönecek olursak burada yükselenlerin ilk sırasında ticaret endeksini görüyoruz. %1.33'lük primle ilk sırada ticaret, onu ulaştırma ve aracı kurumlar takip ediyor. Düşenlerin ilk sırasında ise iletişim endeksini görüyoruz. %2.73'lük geri çekilmeyle holding ve yatırım ikinci sırada, üçüncü sırada ise menkul kıymet yatırım ortaklığını takip ediyoruz. Sanayi endeksi yatay pozitif açtı. Bankacılık endeksinde ise yatay negatif görünüm söz konusu. 15.000 seviyesinin üzerinde 15.322 seviyesinden işlem görüyor bankacılık endeksi. Tabii gelecek mesajlara tepki verebilecek endekslerden biri gözümüz değil mi? Bankacılık endeksinde olacak.
Zaten bankacılık olmadan yükseliş imkansız. Bugün bir antiparantez belirteyim. Havacılığın rakamlarını alacağız.
Neden bunu özellikle belirtiyorum? Savunmada hala hikaye devam etse de bir fiyatlama var. Yani Aselsan hariç zaten düzgün fiyatlayabileceğin bir yapı oluşmadı henüz orada. Diğer tarafta sen oyuna yeni bir oyuncu çekmeye çalışıyorsun hacim konusunda. Bankacılığın yanına bir desteğe ihtiyaç var. O bankacılığın yanındaki destek olabilecek adaylardan iletişim hala işte Turkcell 100 liranın üstünde her çıktığında satışıyor. Telekom çok iyi bilançosuna rağmen sendeliyor. Buraya havacılık acaba girer mi denklemin içerisinde? Bugün FAVÖK'lerini ya kar rakamlarını özellikle baskılı göreceğimiz iki tane uçan firmayı göreceğiz. Bakalım o tarafta neler çıkacak. Aslında genel anlamda beklentilerin çok dışında bir bilanço dönemi geçirmedik. Toparlanma bekliyorduk, onları görüyoruz. Çok iyi bilançolar görüyoruz. Fakat biraz önce söylediğim denklem çok önemli. Benim bugün Merkez Bankası'ndan almak istediğim en kritik mesaj, ben faiz indirim sürecinin arkasındayım mesajı. Çünkü oradaki tüketimin aşağı inmesi de bir miktar yatırımların özendirilmesinden geçiyor. Yatırım deyince gerçekten hani kabaca bir tabir kullanayım. Yüksek faiz, evet belki bireye fazla para getirir ama çok asimetrik bir gelir dağılımının devamıdır. O yüzden bizim önüne geçmemiz gereken konulardan bir tanesi de bu.